Merhaba arkadaşlar. Satisfactory'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bir tane bir sabit disk bulmuştuk. Bakın buradan araştırılıyor. Hemen onu bir tarayalım. Bunun tabii ki araştırması birazcık uzun sürer. Bir de ayrıca ağaç dalı falan istiyor. Bunun için 100 tane hediye falan istiyormuş. Bu ağaç dalının nasıl çıktığını öğrendim. Üreticide çıkartılıyormuş. O zaman ne yapacağım? Ben şuradaki tüm hediyeleri alacağım. Üreticide üretebildiklerimi üreteceğim. Şunları şuraya bir sallayacağım. Şimdilik şurada dursun. Tamam. Buradan mı üretiliyor acaba? Ona da bir bakayım. Hayır. Buradan üretilmiyor. Ki üretici. Aham da şunda üretiliyor ya. Bunu geçici olarak bir yere bağlayalım o zaman. Ufak bir enerji de sağlayalım. Hani bize çok bir problem olmayacaktır. Hemen bağlantımızı yapalım bir. Ve bakalım. Buradan üretildiğini söylüyor. Evet. Gördüğünüz gibi buradan üretiliyor. Hemen şu hediyeleri bir koyalım bakalım şuraya üretsin. Aynen. Bakın bu aletin içinde hediye paketleri açılıyor. Ve ağaç dalı gibi bir şeylere dönüştürülüyor. O zaman şu çevredekilerden birkaç tane daha bulalım o işlemini halledinceye kadar. Aham da bir tanesi şurada. Bum. Yeri de şurada bir yerdeydi. İyi ki fazladan fazlaya üretmişim. Oo, şuraya bir tane daha düşmüş. Onu da alalım. 240 tane oldu. 260 tane oldu. Başka var mı? Sağda solda. Neyse göründükçe alırız ya. Çok da problem değil.
Çok da hızlı yapmıyor ama yine de bir işe yarıyor şu. Bakalım. 14 tane olmuş. Sıralayalım şöyle. O üretsin. Bu arada bunun yanına biz de Awesome mağazasını kuralım. Tabii ki bunun için hemen şuraya alalım. Eksik malzemelerimizi bir tamamlayalım. 5 tane modüler çerçeve ve 200 tane vida istiyor ki bunlar kolay malzemeler artık. Hemen vidayı istersek yukarıdan alabiliriz. Biz zaten öyle yapacağım. İşte burada. Bunu da alalım. Güzel. Sanırım şimdi kurabilirim. Fall damage aldım. Şuradaki zımbırtının yanına kuralım gitsin. Şu fabrikaların dumanına bakın ya. Şunun yanına Awesome mağazasını kuralım. Tabii ki bu mağazadan bir şeyler alabilmek için Awesome parçalayıcıyı da kurmamız gerekiyor. Yani kurmak zorundayız. Onda ne yapalım? İşte buraya kuralım gitsin. Bakın buraya bazı malzemeleri koydukça bize bilet vesaire bunlardan kazandıracak. Onu da nasıl yapalım? Organize'den depo container. Ya o da çok özenmeyeceğim ya. Şurada dursun. Şuna da bağladık mı tamam. Yalnız bu arkadaş tabii ki bedava çalışmıyor. Enerjiyle çalışıyor. Tamam, onu da çalıştırdık. Şimdi ne yapalım? Şunları bir gönderelim ya. Hatta şunları da bir gönderelim. Bakalım ne olacak.
O ne ya? DNA puanı falan diyor. Nasıl yani? Bunları da mı buraya atacağım? Bir görelim. Görelim bir. Yo. Onlarla alakası yok. Ben de bunlarla alakalı sandım da yok, değilmiş. O zaman şunları da gönderelim gitsin. O muhtemelen o topladığımız mikroorganizmalar bize DNA puanı olarak gelecek. Neyse bir toparlayalım bakalım. Enteresan bir olay oldu şu an. Vidalar şaka maka bayağı da puan veriyor ha. Peki ya şunlar? Onları bir gönderelim. Onlar ne kadar puan verecek? Oo. Neredeyse yarıya indirdi. Şu modüler çerçeveyi bir deneyelim. Şunu da göndersin. Modüler çerçeve büyük bir ihtimal işimi kolaylaştıracak. Evet. Yazdıralım. Oo, 7. Şimdi ben şu DNA olayını merak ettim. Onu da bir yapmak istiyorum. Bunun çalışma mantığı demek ki bu şekildeymiş. Aletlerimiz ne kadar yapımı zorsa o kadar değerli. Güzel mi? Harika bir olay. Şimdi DNA falan filan diyor da biz onları nasıl yapacağız halen bilmiyorum. Ne yapalım? Şuradaki yaratık zımbırtılarından alalım. 12 tane falan olmuş.
Bir kendimiz falan üretebiliyor muyuz? Oo, kamyon istasyonu, traktör falan yapılıyor. Tamam. Burada değil. Üreticiye bir olmazsa bir bakalım. Yani göz atmakta fayda var üreticiye. 64 tane olmuş bile. Bir bakalım tarif seçten. DNA ile ilgili herhangi bir zımbırtı var mı? Yok. Pekala, bir deneyelim. Bakalım herhangi bir şekilde DNA puanı gidecek mi? Evet. Onlar girdi içeriye, girmeye başladı. Ha, durdu. Tıkanmaya sebebiyet verdi. Gördünüz mü? Tam şu uç kısımda tıkanmaya sağladı. Seni bir durduralım 2 dakika. Peki şu arkadaşları bir alalım şöyle üstüme. Bunların da tümünü al. Şöyle bir toparlayalım. Makinayı tıkadı ya resmen. Sırala. Şu levhaları atalım gitsin ya. Zaten üretebiliyorum. Heh. Modüler levhaları da attım gitti. İlla ki üretiriz onları. Oo, güzel güzel. 5 kupon yazdırılabilir. 6 kupona çıktı. 10 kupona çıktı. O 20 tane oldu. Madem öyle bu kuponları topladık. Bir bakalım şu mağazada neler yapabiliyoruz. Tekrar hoş geldin diyor. Bakalım neler alabiliyoruz. Ha, bu şekilde resimli mesimli bir şeyler alabiliyoruz. Daha şunlar mevcut değilmiş. Aa, tıbbi depolama kutusu. Tehlike kutusu. Tehlikeli madde depo kutusu diyor. Aa, bunları buradan açabiliyoruz.
Taşıma asansörü zemin desteği. Aa bakın bu işimize yarayabilir. Sepete ekledim. Oo, taşıma bandı, duvar aparatı. Duvar güç prizi. Ay maşallah. Oo, bakın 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 bakın. Kapılı duvar. Tabii ki ekleyeceğim. Başka? Sepete ekledim gitti. Seni alabiliyor muyuz? Seni de ekledim sepete. Mimariye geldik. Ya baya baya güzel olaylar var ya. Kişiselleştirici, cilalı vesaire. Anam bu ne? Küçük bir araba var burada. Neymiş ki o öyle? Ekipman. Aha bardak. Ha, buradan bazı maddelere erişebiliyoruz. Harika bir olay. Şunların hepsini aldım gitti be. İnşallah eklenmiştir, bir bakalım. Evet, işte bu ya. İşte bu. İşte bu. Taşıma bandı duvarları. Şimdi bunlarla bakın ne kadar müthiş şeyler yapılacak arkadaşlar. Ve sanırım araştırmamızı tamamlayacak malzemeyi depoladık gibi. Hadi onu da bir tamamlayalım. Oo, bu dükkan olayı çok hoşuma gitti. Bununla güzel şeyler yapılır arkadaşlar. Bazı resipileri de anlaşılan oradan açacağız. Güzel de olmuş. Hangisinin ne ettiğini de biliyoruz. Bu da ne? Ha, artık modüler çerçeveyi vidayla mesela şunu birleştirince yapılabiliyor. Başka? Artık odundan kömür elde edilebiliyor. Aa, hangisini seçsek acaba? Galeryum cevheri, galeryum külçesi. Bence alternatif olarak odundan kömür yapılıyor. Hangisini seçsem ki bilemedim.
Ya şu galeryum olayı belki zor yapılıyor bir olay olabilir. Galeryumla ilgili olayı açtım gitti. Düşünmeyelim bile. Galeryum diyorum, kateryum. Şimdi şuraya gelelim. Ağaç. Bir saniye, ağaç dikiliyordu sanırsam. Ağacı boş bir yere koyalım. Mesela şu alışveriş yeri vesaire kurmuştuk ya, oraya bir yere koyalım. Bunun için ne lazım? Ne lazım sana arkadaşım? 50 tane <laughs> yani. Tamam, yukarıdan top alacağız malzemeleri ve üreteceğiz. O ağacımızı da yapalım. Ondan sonra yolumuza koyuluruz. Baya baya olay var gördüğünüz gibi. Burası ne alemde? İyi. Fena da değil. Şu vidaları bir alalım şöyle. Vidaları harcamayalım yani çok fazla. O envanterim güzel açılmış ama. Bu olay çok hoşuma gitti işte. Harika. Ben bir yerden atlayalım gitsin, hiç uğraşmayacağım. Hop. Şunun üstünden direktman yere. Güzel. Güçlendirilmiş levhamızı yapalım. 40 tane falan istiyordu herhalde. Dediğim gibi yaparız. Zaten öyle çok da yavaş üretmiyor gayet. İdeal bir şekilde üretiyor. Bir 50 tane falan üretelim gitsin ya.
Çünkü hani o ağacın olayını da bayağı merak ettim, o etkinliğin olayını. Onu da bir görelim istiyorum. 40 tane yeterliydi ama ben ne olur ne olmaz elimde de bulunsun diye bir dediğim gibi 50 tane yapacağım. Fazlasının bu oyunda kesinlikle herhangi bir şekilde bir zararı yok. Lan yolu şaşırdık da şuradan gideceğiz. Ama başka bir şey istiyor musun sen? Yok. Güzel. Ama büyükmüş bu ağaç da bayağı ya. Bayağı bayağı büyük ama. Ne yapacağız bunu biz? Oraya bir yere koyamam. Nereye koysak ki bunu? Ah. Şuranın ortasında dursun ya. Ne oldu be? O ses neydi öyle? Tamam, bunu yerleştirdik. Geri kaldırabiliyor muyuz? Evet. Ya bunu yere bir yere koyalım ya. Burada ne oldu böyle? Bir garip durdu be. Şuralara bir yerlere dikelim. Yani sonuçta ağaç bu. Onun da orada olmasının bir mantığı yok. Aha. Lan oradaki yolu da kapatmayalım ya. İyi mi? Buna da yer beğenemiyoruz ya. Vallahi bu da güzel. Tamam, şuraya koydum gitti. Ne kadar gürültülü bir şekilde yerleşiyor öyle. Herhalde görünüşten başka bir olayı yok gibi bunun. Neyse, zamanla göreceğiz. Oyunu ilerledikçe neler olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Aa, ben yanlışlıkla buraya geldim. Aynen, ağacımız burada dursun. İlerleme oldukça göreceğiz ne olup ne bittiğini. Hemen base'imize bir geri dönelim. Başka bir şeyler açılmış mı onlara da bir bakalım.
Şu arkadaşa madem öyle. Sen çok fazla şey istiyorsun madem öyle. İstediğini verelim ya. Niye bu kadar uğraştırıyoruz ki bu garibimi? Al bakayım. Şu kabloları da al bakayım. Hatta şunlar gidiyor mu ki? Bakalım bir. Herhangi bir şekilde bir tıkanıklık olacak mı? Hayır. Ha, birer birer gidiyor ama olsun. Tarif seçe geldim bakalım herhangi bir değişik bir şey var mı? Yok. Herhangi bir değişik bir olay yok. Şimdi o zaman 15 tane modüler çerçeve ve 20 tane şeyden istiyor. O arkadaşı yapsam mı bilemedim ki. Duruma bakalım, ona göre değerlendiririz. Açılabilecek herhangi bir şey var mı burada? Bir bakalım. Herhangi bir şekilde bir tarifi yok. Zamanla gelecek muhtemelen. Yani. Acaba şu DNA zımbırtısını nasıl yapacağız? Onu da öğrendiğimde sizlere açıklarım arkadaşlar. O zaman şunlar da şurada dursun. Şu proteindir, yemektir, ıvır zıvırdır. Şunlar da şurada dursun. Sıraladım gitti. Bunu da şuraya atalım şimdilik çünkü işim yok bununla. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şimdilik bu kadar diyelim. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.